Ford Transit ayna kapağı ve ayna camı değiştirme.
D.
Öncelikle benim yaptığım gibi şu kapakları söküp aynayı elinizin altına alın. Böylelikle daha kolay kapağı ve aynayı değiştirirsiniz.
D.
Ayna camını değiştirmek için şurayı, yani ters tarafından aralayın. Şöyle uzun bir tornavida yardımıyla şu araya tornavidayı sokup tırnaklarını attırıp aynayı elinize alın. Bir elinizle aynayı kastırın bir parmağınızla. Aynı zamanda tırnağı kırmadan dikkatlice tornavidayla araya sokup aynayı alabilirsiniz.
Tamam.
Ben bu aynayı daha önce videoyu kolay çekebilmek için sökmüştüm. Şöyle bir motor ve rezistans kablosu var. Bu kabloları koparmamaya dikkat edin. Ayna kapağını sökmek için içerideki dört vidayı, şurada dört vidayı sökmeniz lazım. Beşinci vida şu peron aynasının altında. Bence bu peron aynasını feda etmektense son vidanın ayağını feda edin. Vidaları söktükten sonra böyle dikkatlice ayırın. Son vidayı mecburen kıracaksınız. Benim yaptığım gibi şu vida yeri kırıldı. Bu ayna elinize gelecek. Sonra sırasıyla önce şunu sökeceksiniz. Bu da tırnaklıdır. Şu arka kapak. Bunu da dikkatlice almanız lazım. Önce şu tırnağı açın. Bu elinize gelecek. Bu malzemeler sıcak bir ortamda yapılırsa daha rahat sökülür. Çünkü soğuk olduğu zaman bu tırnaklar hemen kırılır. Sonra bu ön kapağı tutan şurada iki tane vida var. Malzeme çok eski olduğu için ben vidayı sökerken vida kırıldı. İki tane vidası var. Onları söktükten sonra ön kapak da elinize gelecek. Ayna boşa çıkmış olacak. Eğer benimdeki gibi bu kol kırıldıysa bu kolu değiştirirsiniz veya kapağı değiştirirsiniz veya aynayı, motorunu, ne gerekliyse onu değiştirirsiniz.